Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Yeni bir videomuzda karşınızdayım. Şimdi bu oyunda bir amacımız var. Bu oyunu kazanmak. Bu oyunda 3 tur oyunu oynayacağız. Şimdi oynadığımız oynuyoruz. Oynuyorum. Yeni karakterler geliyor. Mesela bana bu karakteri oyun. Ben de onun için yeni karakterler arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar bu size neler söylüyorum. Oyun. Cennet değil. Cennet gibi gözüküyor da. Bu kadar arkadaşlar. Sorununda kapı. Bakın arkadaşlar. Şimdi oyunu biliyoruz. Siz bir oyun yapıyorsanız hasarınız bir birlikte bu Yapmak isterseniz attım. Birlikte vs yapıyoruz. Tabii şey yapamıyorum ama yapamıyorum. Bak. Yanlış görünüyor yanlış yapamıyorum. Baksanıza belki böyle. Nereden kaçıyorsun demek ki uçarak kaçıyorum. Hadi. Zaten 27 Arkadaşlar. Neyse, ben izlen zannetmiştim. Neyse. Kapılar yandı. Arkadaşlar yemedik ama ayıdas. Aa, burada bir şey sayıyor. Bakın benim karakterim buydu. Kendi kendine çıkıyorlar. Yine orada yayınım. Bunlar biraz işe yaramıyor. Bunlar böyle. Şurada bir yapmış artık iki tur. Nasıl iki tane oldu toprak iki. Nereye? Nereden geliyor? Nereden geliyorlar ya? Şaka gibi değil mi arkadaşlar? Aa, bilmiyorum ya, yanında bir. Ben ne diyordum? Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, zil atmayı, yani ding dong yapmayı unutmayın. Ve yorumları yazmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.